Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Keylogger <clears throat> atmasını göstereceğim. Pardon, Keylogger hazırlamasını göstereceğim. İlk olarak gerekli programa bir saniye. Hack bir saniye. Ben size bu programı link atacağım arkadaşlar. Ve yanında şeyleri de atacağım. İkonları da atacağım. İkonları değiştirmeniz için. Çünkü öyle daha karşı kullanıcı inanır açar. Yani inandırıcı bir şey olur. Simge olur. Atıyorum Google gibi. İlk olarak arkadaşlar ben size linkte vereceğim. Programı indiriyorsunuz. Bunların ikisi gelecek. Şu bir işe yaramıyor sanırım. Ben bunu bilmiyorum. Revolution. İlk olarak hemen programımızı açıyoruz. Çalıştırıyoruz. Karşımıza böyle bir pencere gelecek. Arkadaşlar burayı şu gördüğünüz kısımda FTB, FTP, Windows Live ve Gmail yazıyor. Gmail. Ben bana kalırsa yani Gmail'i öneririm. Ben hep onunla yapıyorum. Windows Live hesabınız varsa FTP ne olduğunu bilmiyorum. Atıyorum Gmail'de ne olsun? Atıyorum böyle bir Gmail hesabı açarsınız ve şifrenizi yazarsınız. Yazdıktan sonra buraya test et dersiniz. Tabii ben de şu anda hayır diyecek. Evet, gördüğünüz gibi ben kafadan salladığım için. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yani bu karşı şimdi siz bu MSN'i yazdıktan sonra, Gmail'i yazdıktan sonra MSN'inize karşıdaki kişinin bütün şifreleri MSN'inize tek tek gönderilecek. Atıyorum şimdi kullanıcının yani karşı kullanıcının bilgilerini şifrele diyoruz. Kayıtlı şifrelerini siliyoruz. Sistem geri yüklemesini kapatıyoruz. Regedit'ini ve CMD'sini kapatıyoruz. Ekran klavyesini kapatıyoruz. Buna dokunmayın, bu bir şey değil. Görev yöneticisini kapatıyoruz. Başlangıçta çalıştırı kapatıyoruz. Sahte hata mesajı, buna da şey yapın. Bunu buraya istediğiniz yazabilirsiniz. Bakın örnek deneme. Böyle bir şey çıkacak yani. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Tamam diyoruz. Antivirüs sitelerini blokla diyoruz. Bunu hiç yapmadan şey nasıl diyeyim yani. Bunu tiklemeyi unutmayın yani. Bu tiklenmezse karşı kişi açarsa bu bir bok olmaz.
Hepsini seçiyoruz. Şöyle kısaca bunu tikini kaldırıyoruz. Karşıdaki kişiye dakikada bir gönderilsin. Bunu ben genellikle 15 yaparım. Bunu 5 yaparım. Bunu da 3 yaparım. Neden böyle yaptığımı ben de bilmiyorum ama ne bileyim hep öyle yaparım. Yani ben size yaptığım ayarları söylüyorum. Şimdi bunu oluşturuyoruz. Bir dakika, şu şeyi değiştireyim. Deneme hack. Bunu oluşturuyoruz. Bir dakika, pardon. Deneme. Evet, şu anda keylogger'ımız bu. Evet, keylogger'ımızı ben açamayacağım maalesef. Ben açarsam aynısı bana olur. Şimdi bu keylogger'ımızı kısa yol bir tane oluşturuyoruz. Simgesini değiştirmek için. Çünkü değiştiremeyiz yani bu aslında. Kısa yol oluşturup simgesini değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi burada simgesini değiştiremiyoruz. Buna sağ tıklarsak kısa yoluna simgemizi değiştirebiliyoruz. Şimdi ben size simgeleri de yani link atacağım. Yani upload edeceğim. Link atacağım. Şimdi ilk olarak simgeleri nereye kaydetmiştim ben? Heh, tamam. <coughs> Icons'a geldiğimizde buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Hangisi daha ona inandırıcı gelebilir? Bence RAR dosyasını ben tercih ederim. RAR dosyasını tamam diyoruz, uyguluyoruz, tamam diyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi şunu ben sileyim. <clears throat> Evet, şu anda gördüğünüz gibi keylogger'ımız bu. Adını da değiştirebiliriz. Ne yapabiliriz? Atıyorum şarkı arşivi. Şarkı arşivi diye kaydederiz. Ben genellikle buna kaç kişi atmıştım? 5 kişi mi yapmıştım? 4, pardon, 4 kişi atmıştım. Ben öyle hatırlıyorum. 4 kişiye ben keylogger atmıştım. Aynı bu şekilde. Şimdi bu karşı kişiye bunu dosya bir dakika şöyle. Karşı kişiye bunu dosya .tc'ye upload ettikten sonra karşı kişiye linki atıyoruz. Yanına da açıklama yazıyoruz. Yani açıklama dediğim ne yazabiliriz? İnandırıcı ne gelebilir? Arkadaşınıza mesela yapabilirsiniz. Şarkı arşivi atıyorum. Buyur şarkı arşivi yaz. Şarkı arşivi yazabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Kimisi açar, kimisi açmaz, onu ben bilemem. Yani dediğim gibi arkadaşlar, karşı kişi bunu açtığında onun bilgisayarı gitmiştir. CMD falan açamaz. Hani CMD yazarsan açılır. Bu CMD yazdığında açılmaz. Atıyorum çalıştır yazdığında çalıştır da açılmaz. Msconfig de açılmaz böyle.
Benden bu kadar arkadaşlar. Bir de ufak bir açıklama yapmak istedim. Böyle artık bundan sonra diğer videomda demiştim, oyunlarla video çekmeyi bıraktım artık. Ufak böyle dersler vereceğim size. Keylogger atma, site ekleme. Bundan sonraki videomuza site eklemeyi göstereceğim. Benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için, pardon, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar.